Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah el-azim el-kerim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Ya ilahi, senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik. Senin verdiğin rızıkla iftarımızı açtık. Oruçlarımızı ve ibadetlerimizi kabul eyle. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'i her türlü sıkıntıdan kurtuluşumuza ve affımıza vesile eyle Allah'ım. Ya Rab, İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Biz aciz kullarını sensiz, sahipsiz, kimsesiz ve çaresiz bırakma. Devletimizi, milletimizi, İslam ümmetini ve tüm insanlığı bu salgın hastalıktan kurtar Allah'ım. Ya ilahi, sen alemlerin Rabbisin. Her zorluğu gideren sensin. Bütün hayırlar sendendir. Ya Rab, hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza eda ihsan eyle. Bu salgın hastalık sebebiyle vefat eden kardeşlerimize ve tüm geçmişlerimize rahmet eyle Allah'ım. Ya ilahi, başta sağlık görevlilerimiz olmak üzere devletimizin bekası, milletimizin sıhhat ve selameti için çalışan bütün kardeşlerimize kolaylıklar nasip eyle. Ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.